Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda iyonik bağlı bileşiklerin formüllerinin yazılması ve adlandırılmasını öğreneceğiz. İlk önce iyonik bağlı bileşiklerin formülleri nasıl yazılır onu öğrenelim. Diyor ki iyonik bağlı bileşiklerin formülleri yazılırken çaprazlama kuralı uygulanır. Bu kuralla ne yapacağım? İyonların yüklerinin sayısal değerleri element sembollerinin sağ alt köşesine çaprazlanarak ne olur yazılır, unutmayalım. Peki nasıl olacak? Çaprazlama yönteminde aşağıdaki kurallar izlenir. Bunlardan birincisi diyor ki önce pozitif yüklü iyon sonra negatif yüklü iyon yazılır. Yani önce katyon sonra neyi yazacağım ben? Anyonu yazmak zorundayım. Diğer kuralımda iyon yüklerinin sayısal değerleri çaprazlanarak element sembolünün sağ alt köşesine ne yapılır? Yazılır. Burada ne yapmış? X artı A'yı almış ve Y eksi B'yi almış. Çaprazlayarak birbirinin sağ alt köşesine yazmış. X B Y A, Y A olmuş. Ya da mesela ne yapmış yanında gördüğünüz gibi şurada daha büyük yazayım. A L artı üç var. O eksi iki var. Ne yapıyor? Çaprazlayarak bu bunun altına, oksijenin yükü de alüminyumun altına geçiyor. Ne oldu? A L iki O üç nedir? Benim bileşimin yazılması, formülünün yazılmasıdır. Peki neye dikkat edeceğim burada? Yukarıda artı ve eksi yük var iyon olduğu için ama altta kaç tane olduğunu belirttiği için artı ve eksi yükler aşağıya yazılmaz, unutmayalım. Bir de diyor ki ilk, eğer iyon yüklerinin sayısal değerleri aynı ise çaprazlanan sayılar ne olacak? Sadeleştirilecek. Yani gördüğünüz gibi x artı iki ile y eksi ikiden bahsetmiş. İkisi de x ikiye y iki olacak. Bunlar aynı olduğu için x y olarak düşüneceğiz. Ya da ne yapmış burada? C artı iki ile O eksi iki demiş. İkisi de iki. O zaman ne yaparım? En sade şeklinde sadeleştiririm. Ee, şimdi burada gördüğünüz gibi bazı katyon ve anyonlar var. Buradan birkaç tanesinin formüllerini yazalım. Mesela ilk sırayı vermiş. Ben ikinci sıradaki C artı iki ile O H eksi biri yazıyorum. Nasıl yazacağım? Şimdi çaprazlama yaptığımda neye dikkat ediyordum? Bu C'nin üstündeki sağ alt köşeye diğer elementin eksi birde ne oldu? Diğerinin sağ alt köşesine yazıldı. O zaman C'nin altına ne gelecek? bir gelecek. bir genelde görünmezdir. Yani yazılmaz. E, O H'ın altına da ne gelecek? iki gelecek. Eğer sen, bu benim doğru olanım. Çünkü ben O H kökünün altına yazdım bunu. Eğer bana dedi şöyle yaptı. C'nin altına bir geldi dedi. O H'ın altına da Ne yaptı? Şuraya yazdı ikiyi. Şimdi buraya yazdığında sadece hidrojenin oluyor bakın bu iki. Ama burada ne oluyor? Parantez içinde olduğu için O H'ın hepsini kapsıyor iki. O zaman bu gösterim nedir? Yanlış olur. Doğrusu nedir? Kökü, yani kök demek birden fazla atom içerir. Biraz sonra zaten bunların örneklerini vereceğim. Çaprazlama yaparken ne yapacağım? Kökün altına yazarken paranteze alacağım. Mesela diyor ki C R artı üç ile ne olsun? S O dört eksi iki olsun. Nasıl çaprazlayacağım? üçü S O dördün altına, ikiyi de C R'nin altına göndereceğim. C R ne oldu? iki oldu. S O dördün altında üç geldi. S O on iki oldu. Doğru mu? Hayır. Ne yapıyorduk? S O dördü bütün olarak düşünüyorduk. Yani diyordum ki C R'nin altına iki gelecek. S O dördü ne yapacağım? Paranteze alacağım ve üçü parantezin sağ alt köşesine yazacağım. Peki iyonik bağlı bileşiklerin adlandırılması nasıl olacak? Şimdi adlandırma yaparken benim bilmem gereken katyonlar ve anyonlar var. Ve biz bunu ezberlemek zorundayız. Çünkü sen bunları bilirsen ileride on birinci sınıfta, on ikinci sınıfta kimya dersiyle ilgili ne yaparsın? Formülleri daha güzel bilirsin, iyonların nasıl ayrıştığını bilebilirsin. Bu da senin işine yarar. Bence bunları evinizde küçük bir kağıda yazıp görebileceğiniz her yere asabilirsiniz. Peki bunlar neler? Benim e, iyonik bağlı bileşik oluştururken ne yapıyorduk? Önce katyon yazıyordum. Sonra ne yazıyordum? Anyonu yazıyordum. Yani bir metalim ve bir ametalim olmak zorunda. Biz peki artı bir, artı iki, artı üç, artı dördün örneklerini verdik. Ne yapacağız? B'yi gördüğünde berilyum olduğunu, F'yi gördüğünde demir olduğunu, S N'yi gördüğünde kalay olduğunu sen bilmek zorundasın. Çünkü ne olacak? Sen formül oluşturacaksın. Bunları güzelce yazıyoruz. Gördüğünüz gibi anyonlarda eksi bir, eksi iki, eksi üçler neler? İşte flor, klor, brom, iyot nedir? yedi A grubundadır. Zaten bunların bir elektron aldığında sekiz A oluyordu. Oktede tamamlıyordu. Bir elektron alması demek eksi bir olması demek. Zaten çoğunu biliyorsun. Benim için önemli olan burada bazı şeyler var. Mesela nedir? En çok karşıma çıkanlar hidroksit, nitrat, e, asetat, bikarbonat. Bunlar çok karşıma çıkıyor. Nedir? Sülfat. Sülfatla sülfür en çok karıştırılanlardan biridir. Bakın sülfüre demiş ki sadece S var sülfürde. S O dört eksi iki de nedir? Sülfat. Oksijenli varsa atla bitebilir, e, itle bitebilir.
Ama sülfür de bitiyorsa tektir. Biraz sonra zaten ayrıntılı bir şekilde yine anlatacağım. Nedir? Fosfat çok karşıma çıkar, nitrür karşıma çıkar. Bunları ne yapacağız? Güzelce ezberleyeceğiz. Peki ben iyonik bağlı bileşikleri nasıl adlandıracağım? Bir kere biz ne biliyoruz? İyonik bağlı bileşikler metalle ametal atomları arasında elektron alışverişiyle oluşur. Diyor ki birincisi metal ve ametal bileşiklerinin adlandırılması. Ne yapacağım? Metal ve ametallerden oluşan bileşikler adlandırılırken metal adı okunur. Daha sonra ametal iyonunun adı okunur. Nedir kuralım? Önce metalin adı, sonra ametalin adı. Bakıyorum mesela burada ne yapmış? Na var, C L var. Metalimin adı ne? Sodyum. Ametalimin adı ne? Klor. Peki ben bunu sodyum klor mu diyeceğim? Hayır, ne diyeceğim? Klorür diyeceğim. Çünkü ben artık bir önceki tablodaki atomları ne, iyonları biliyorum. Mesela floru gördüğünde bu flordur ama üzerinde eksi birli olduğunda ne olacak bu? Bileşik oluşturacak. Ne oldu? Florür oldu. Klor vardır. Bu da eksi birdir. Ne oldu? Klorür oldu. Unutmayın. Bunlar önemli. Gördüğünüz gibi burada birkaç örneğim var. Ne yapmış? Magnezyumla nitr-, e, azotu birleştirmiş. Önce çaprazlama yapmış. Nedir? Magnezyumun üstünde artı iki var. Nitrün, nitrat, azotun üstünde eksi üç var. Çapraz indiğinde M G üç N iki oldu. Sonra bunun adını sorduğunda da magnezyum ve azot var diyeceğim ki magnezyum azotür demeyeceğim. Bunun özel adı gibi var. Bakın nerede? Burada olması lazım. İşte burada sen tabloyu bildiğin için ne yapacaksın? Onu zaten yazacaksın. Magnezyum nitrür olacak. Ya da kalsiyum oksit demiş. Eğer bileşiğim oksijenle bitiyorsa bu benim kuralımdır. Oksijenle bitiyorsa nedir? Oksit, oksit derim. Unutma. Bakıyorum. B C L iki nedir? Baryum klorür. C C L iki nedir? Kalsiyum klorür. Bakın sayılardan bahsediyor muyum? bir, iki falan diye. Hayır. Burada sadece isimler önemli. C S nedir? Kalsiyum sülfürdür. Ezberlemeniz gereken o eksi bir, eksi iki daha çok karşınıza çıkıyor. Burada baktığımda bakın oksijenle bitmiş. Oksijenle bittiyse ne olacak? Oksit olacak. İlk elementin adı da neydi? Sodyumdu. Burada da oksijenle bitmiş. Oksit olacak. Magnezyum oksit. Burada da bakıyorum ilki alüminyum, ikincisi brom. Nedir? Ür eki. Yani şöyle diyeceksin. Metalin adı artı ametalin adı varsa nedir? Ür eki de ne olacak? Getirilecek.
Peki e, benim iyonik bileşiklerin adlandırılmasında birden fazla örneğim var. Biz ne yaptık demin? Metalle ametali adlandırdık. Bir de diyor ki metal ve anyon kök bileşiklerinin adlandırılması. Anyon kök dediği neydi? Sülfat, nitrat, fosfat, karbonat, oksalat gibi. Onları da tablomuzdan bakarsanız hatırlarsanız. Burada ne yapacağım? Önce metalin adını söyleyeceğim. Sonra kökün adını diyeceğim. Mesela ne yapmış burada? Kalsiyum var artı iki olarak, P O dördü almış eksi üç olarak. Sen artık tabloyu biliyorsun. Önce ne yapacaksın? Bileşiği oluşturacaksın. C A üç diyeceksin. Parantezi alacaksın. P O dört bir köktür. Altına iki dedin. Sayılarla şu an ilgilenemiyorum. Hayır. Ne diyorum? Bunun adı ne? Kalsiyum. Metalin adı. P O dört de neydi? E, kurallardan, o tablodan hatırlıyorum fosfat olduğunu. Direkt diyorum ki kalsiyum fosfat. Direkt metalin adı ve nedir? Kökün adı. Bakın sodyum bu. Burası da sülfat. Magnezyum O H hidroksit demek. Baryum nedir? Sülfat. Kalsiyum nedir? Karbonat. Bunları ne yapacağız? Ezberleyeceğiz. Peki bir başka yöntemim de katyon kökü ve anyon kökü. Biz demin dedik ki e, metal ametal atomları, iyonlar arasında dedik. Sonra dedik ki metal anyon kökü dedik. Şimdi de iki tane kök varsa ne yapacağım? İkisinin de adını söyleyeceğim. Ne diyeceğim? Katyon kök artı anyon kök. Yani katyon, katyon kökünün adı artı anyon kökünün adı. Ne var mesela? Ne demiş? N H dört demiş. Bir de elimde S O dört var. Bakın bu eksi iki, bu da artı birdir. Bunun adı amonyumdur. Bunun adı sülfattır. Çaprazlama yaptığımda ne olacak? Bakın N H dördün altına inecek iki. Hidrojenin değil, bakın hepsinin altına. Sonra S O dördü ben nasıl yazabilirim? Böyle yazabilirim. Çünkü şu buraya bir indiğinde görünmez de onu yazmasam da olur. O zaman ne derim? N H dördün adı amonyumdur. Tablodan sen bileceksin bunu. Bunun adı da nedir? Sülfattır. Amonyum sülfat diyebilirim. Peki başka şeyim katyon kökü var, bir de ne? Ametal var. Katyon kökü ametal varsa ne yapacağım? Yine aynı şey, katyon kökünün adı, ametal iyonunun adı. Diyor ki N H dört benim kökümdü. Neydi bunun adı? Amonyum. Ben bunun yanına C L getirirsem bunun adı neydi? Klor ür eki. Şuraya artı ür eki diye de ekleyebilirsiniz. Bakın burada ne yapmış? N H dört, amonyum ne var? İyot, iyodür gelir. Peki birden fazla pozitif değerlik alan metaller var. Bunlar neler? Şimdi tabloda onları dikkatinizi çektirmedim ama şurada söyleyeyim. Bakın buraya baktığımızda Mesela neyi diyelim? Civaya bakın. Civa hem, e, hem artı birdedir. Civa hem artı ikidedir. Civa nedir? Birden fazla artı değerlik alabilen bir iyonumdur. Başka neye bakabilirim? Mesela kroma bakın. Artı ikide var, artı üçte var. Demire bakın. Artı ikide var, artı üçte var. Böyle benim birkaç tane birden fazla tabii ki iyonum nedir? Birden fazla değerlik alabiliyor. O zaman ne yapıyoruz peki? Birden fazla değerlik aldığında kuralım nedir? Diyorum ki önce metalin adını söyleyeceğim. Sonra metalin üstünde hangi yük varsa o önemli benim için sayı. Onu da parantez içinde Roma rakamı ile yazacağım. Ondan sonra ne yapacağım? Ametal iyonunun adını yazacağım. Şimdi burada ne yapmış? Demiş ki sana benim bir formülüm var. Bunun adı nedir demiş. Sizin bilmeniz gereken ilk şey, zaten bunu nereden biliyorsunuz? Elementlerden biliyorsunuz. Oksijen nedir? altı A grubundadır ve yükü nedir bunun? Eksi ikidir değil mi? Çoğunlukla eksi iki alır. Tabii ki başka değerli kaldığı zamanlar da var ama biz şimdilik bunun eksi iki aldığını bilsek bize yetiyor. Biz oksijenin eksi iki aldığını biliyorsak, bakın bu ne olmuş? Buraya inmiş. Gördünüz mü iki olarak? O zaman bu üç de nereden gelmiş olur? Demirin üstünden gelmiş olur. Ben bunları ayrıştırdığımda demek ki demir artı üçmüş, oksijen de eksi ikimiş. Bakın yeniden sağlamasını yapıyorum. Bunu buraya gönderiyorum. Bunu buraya gönderiyorum. Ne oluyor bakın? Demir iki, O üç oluyor. Aynı şeyi elde ediyorum. Ama şu an beni şurası ilgilendirmiyor. Neresi ilgilendiriyor? Ben neyi buldum? Demirin artı üç yüklü olduğunu buldum. Ama ben demirin birden fazla değerli kaldığını da biliyor muyum? Biliyorum. Ne yapacağım o zaman? Diyeceğim ki demir diyeceğim. Bu benim metalim. Metalin yüküne üç parantez içinde Roma rakamıyla üçü yazacağım. Sonra diyeceğim ki ne ile bitmiş? Oksijenle. Ne diyorum? Oksit diyorum. Görüyorsunuz başka var, bir de bu var. Ne yapmış? F ile O demiş. Sen oksijenin eksi iki yüklü olduğunu bildiğine göre altta sayı var mı? Yok. Demek ki sadeleştirmiş. Birebir olmuş. Demek ki burası nedir? Artı ikidir. O zaman derim ki demir, bakın demirin yükü nedir? Oksit. Gördüğünüz gibi iki bileşimde demir ve oksijenden oluşuyor ama demirin iki tane değerli olduğu için ikisiyle de farklı bileşikler oluşturabiliyor muyum? Evet, oluşturabiliyorum. Ne diyor? Bazı metaller birden fazla pozitif yüke sahip olabilirler. Bu metallerin bileşikleri adlandırılırken metal adının yanına metalin bileşikte aldığı yükün sayısal değeri parantez içinde ve Roma, Roma rakamı ile yazılır dedik ve çaprazlama yöntemi yapılır. Gördüğünüz gibi demin yaptığım örnekler demir örnekleri. Bir de nedir?
Bakır vardır. Bakır örneğinde de ne diyorum? C U iki O diyorum. C U iki O'yu yazdığımda oksijenin eksi iki aldığını artık adın gibi bileceksin. Bakın bu iki buraya indiğine göre burada ne var? Görünmeyen bir var. O zaman o da nereden gelmiştir? Cu'nun üstünden gelmiştir. Yani Cu'nun yükü nedir? Artı birdir. Diyorum ki bakır, bakırın hem artı bir hem de artı iki değerlik olduğunu artık tablodan biliyor olacaksın. Bakır nedir? Bir oksit olarak yazılır mı? Yazılır.